Herkese kolaylıklar diliyorum. Bir Ramazan günü çekiyoruz bu kaydı. O yüzden biraz nefes nefese veya yorgunluk hissiyatı oluşabilir. Şimdiden özür dileriz. Yaptığımız anketin bizim durumumuzu belirlemek için nereye geldik, ne yaptık diye baktığımızda, kar zarar marjına baktığımızda ankete katılan yüzde ellisi zarar ediyor. Biz bunun böyle olmasına çok şaşırdık. Zira altı aya yakındır Telegram grubu var ve orada tecrübe ve eğitimlerimizi sarf ediyoruz. Bu konuda hani zarara karşılaşmanız beni çok şaşırttı. Ama bir yerden başlamak lazım o zaman. Eğitim talebi geldi. Biz de bu video kaydını bu yüzden çekiyoruz. Eğitim bir yerden başlamak lazım. Peki nereden başlayacağız? Sorumuz bu ama şöyle başlayacağız. Hemen bir hisseye dalmak, hemen bir market e, piyasasını görmek, bunlar istediğim şeyler değil. Yani bunu herkes yapabilir. Size bir hisse listesi çıkartabilir. İşte iki bin yirmi dördün bomba hisseleri diye size pazarlayabilir ama biz böyle bir şey yapmayacağız. Biz ne? Tamamen kendimizden başlatacağız. Ee, sekiz yıllık, yedi yıllık e, borsa tecrübemi konuşturmaya çalışacağım. Artı eksilerimiz olabilir. Ee, sürçülisan etmişsek de affola. Ama başta hemen şimdi özür dilerim. Nasrettin Hoca'nın şeyi gibi oldu. Ee, testiyi kırmadan önce uyarmak olayı. Ee, bize şimdiden kendimizi uyarlayalım. Şimdi arkadaşlar bir yerden başlamamız lazım. Başlangıç olarak şöyle bir hedef seçeceğiz. Kendimizi eğiteceğiz. Kendimizi bir yerden eğiteceğiz. Yani doğru hisseyi seçmek var ama hisseyi başkasından duymaktansa önce kendimizi hissedeceğiz. Yani biz yokmuşçasına, bu eğitimi bir daha almayacakmışçasına, bir daha Telegram gruplarına takılmadan, Twitter'lardan takılmadan, YouTube'lardan takılmadan kendi kendimizi eğitmiş. Bu video bu yüzden seri halde çekmeye çalışacağım. Umarım inşallah vaktim olur, enerjim olursa. Ee, ve yaralı bir şekilde çekiyorum arkadaşlar. <laughs> Üzerimizden az da tır geçmedi. <laughs> Neyse, geçmiş olsun hepimize. Ee, şimdi arkadaşlar Google'un bu sayfasına geliyorsunuz, tamam mı? Buradan şuraya geliyorsunuz. Burada e-tabloları görüyorsunuz. Tamam mı? Google hesabı açtığınızda size bir e-tablolar tarzı burada bir şeyler var. Bu gördüğünüz gibi dokuz noktalı bir yerden tıkladıktan sonra burada böyle bir şey var ama e-tabloya tıklıyorsunuz. E-tabloya tıkladıktan sonra burada Boş e-tablo seçiyorsunuz. Şimdi ben size göstereceğim niye bunları yaptığımızı. Boş bir e-tablo seçiyorsunuz. Ve böyle bir şey çıkıyor. Yani bir Excel aslında. Neden bunu tercih ediyoruz? Şimdi burada yapacağımız her şeyi aynı zamanda telefonda e, bu e-tabloyu indirebiliyorsunuz rahatlıkla. Telefondan yapacağınız her bir işlem burada da e, gözükebiliyor. Yani bir online Excel gibi düşünün bunu. Sanal Excel. Siz bunu bilgisayar başına da yapıyorsunuz bir şeyler. Daha sonra e, telefonunuza da işleme uygulayabiliyorsunuz. Birbirine entegrelidir. Senkronize olur. Burada ne yaparsanız telefonunuzda da onu yapabiliyorsunuz. Rahatlıkla telefonunuzda yaptığınız işlemleri bilgisayarınızda da görebiliyorsunuz. Unutmamış olursunuz. Peki biz ne yapacağız? Evet. Yapacağımız şey aslında burada böyle biz bir liste tutacağız. Nasıl bir liste tutacağız biliyor musunuz? Şimdi burada öncelikle bir Excel'imizin bir adını verelim. Benim borsam diyeyim mesela. Borsa hesabım, hesabım. Yatırımlarım diyeyim derseniz daha iyi olur. Biz borsaya yatırım yapıyoruz arkadaşlar. Tamam. O yüzden kumar borsası falan demeyin yani. Ya tutarsa diye değil. Şimdi burada böyle bir secere tutun kendinize. Yani hisse adı yazın. Tamam mı? Ondan sonra bu biraz önce düzenlenmiş bir şey. İsterseniz burada tekrardan tekrardan yazabilirsiniz. Yani hisse adı, maliyetim, yani birim fiyatım veya neyse ya da fiyatım yazarsınız. İşte lot sayısı dersiniz. Adet sayısı falan. Bunları nasıl istiyorsanız. Bunları düzenlersiniz. İşte Excel gibi bu. Çok basit bir şey aslında. Yani çok da fazla bir kafa karışıklığı değil. Hatta Excel'den daha basit. Bunları böyle renklendirebilirsiniz. İşte mavi yaparsınız. Bunu da beyaz yaparsınız. Neyse işte. Kendinize bir şeyler yapabilirsiniz burada. Hani bunun mantığı ne? Bunun mantığı şu arkadaşlar. Ben burada her bir hisse, yaptığım her bir hisse, çok fazla hisseyle oynamayın. Yapacağınız her bir hisse ee, veya sepet neyse, siz buraya paranızı neye, ne kadar, hangi hisseye yatırdınız? Ne kadar lot yatırdınız? Maliyetim ne peki? Peki tutarım ne? Yani burada bir formül işliyorsunuz tabii ki. Yani şöyle şunu çarpacak ve bize maliyetini bulacak. Daha sonra ben bu kadar para yatırdım demek aslında, değil mi? Maliyet tutarı. Ben bu kadar para yatırdım. bin tane lot aldım. Tanesi otuz liradan Limak çimentoyu bugün aldım mesela diyelim. Şu an mesela Limak tavanda otuz üç T L. Biz bunu sabahleyin otuzdan aldık. bin adet aldık diyelim.
Peki ben bunu iki saat sonra tavan oldu. otuz üçten sattıysam ne yapar? otuz üç bin T L yapar. Formüllerimizi burada işliyoruz, tamam mı? Dikkatlice bakarsanız formülü şurada görebilirsiniz. Ben daha önce işlemiştim hepsini. Benim burada bir liste var. Kabarık yani. Yıllarca tuttuğum bir liste var. Peki ben burada kar marjı olarak ne kazandım? Şundan şunu çıkartıyorum ve burada karımı buluyorum. Peki karım yüzde kaç? Bunu da buradaki formülden işliyorum. Yüzdelik olarak burada var. Peki abi satmasaydım ya bir ay sonra, tamam mı? Geri dönüp baktığımda bu hissemiz mesela bir ay sonra ne yapıyor diye bakıyoruz. Tamam mı? Bakıyorsunuz kırk iki T L olmuş. Peki abi ben satmasaydım ne kadar olurdu? Bakın bu soru da çok güzel bir şey. Ben satmasaydım, üzerine oynamasaydım ne kadar olurdu? otuz bin T L'miz kırk iki bin T L olacaktı. Eğer fiyatımız bir ay sonra kırk iki T L olsaydı. Yok otuz bir T L olsaydı mesela e, ya da yirmi beş T L olsaydı, evet otuz bin liramız yirmi beş T L'ye düşmüş olacaktı. yirmi beş bin T L'ye ve zarar olmuş olacaktık. Anlatabiliyor muyum? Yani e, burada bunu tutuyorsunuz. Böyle bir hisse ismi. Daha sonra arkadaşlar aynı şeyi devam ettiriyorsunuz. Tamam mı? Hiç şakası yok. Devam ettirin. Mesela yarın Alvez aldınız diyelim. Tamam mı? Alvez'e girin. bin adet diyelim. Diyelim ki yedi bin yüz yetmiş, yedi yüz yetmiş yedi adet Alvez aldınız. Büyük ihtimal Alvez yarın birçok insana verir. Ee, elli beş T L'den diyelim. Tamam mı? Şey pardon, maliyet evet. elli beş zaten otomatikman burada bir şey çıkıyor. kırk iki bin T L'yle girdiniz diyelim. Bir sonraki tavanda ya ben yüzde yirmi yüzde otuz kar gördüğüm zaman kaçıyorum. Tamam mı? Yani ben yetmiş T L'den satıyorum abi. Hiç beklemem diyorum. Tamam mı? Ve bir bakıyorsunuz elli dört bin T L kazanmış oluyorum. kırk iki bin T L yatırdım. üç gün sonra elli dört bin T L yatırdım. Peki e, ne kadar karım var? on bir bin T L. Tamam mı? Kar marjım yüzde yirmi yedi. Bu şekilde ilerliyoruz. Yani yatırdığınız para kırk iki, karınız on bir bin, karınız yüzde yirmi yedi. Çünkü ben dediğim gibi yüzde yirmi yüzde otuz bandında ne görüyorsam buradaki nabızı yokluyorum. Korkuyorsam hızlı kaçarım. E, peki ben abi Alvez'i satmasaydım. Alvez tamam gider. Gidicidir. Kaburu gibidir. Tamam mı? Gider yani. Çok da güzel gider. yüz T L hedefim var diyelim. E, yüz T L de bulur. Peki ne kadar abi olacak? yetmiş yedi bin T L. Tamam. Bu kadar yatırmıştım. Ha bu arada mesela şunu şuraya ekleyebiliriz. Ben e, şey yapmışım. Çok güzel. E, şimdi aklıma geldi. Bunları sağa çekelim. Şöyle bir tarih ekleyelim ya.
Tarih tarih. Tamam mı? Tarih de önemli. Tamam mı? Tarih de ekledik. Tarihimiz ne? on üç nokta sıfır üç iki bin yirmi dört yaparsanız direkt tarihle eşleşmiş olur. Tarihi de böyle aşağı çekersiniz. Tamam mı? Siz şey bekliyordunuz değil mi? <laughs> Hemen bir hisse bekliyordunuz. Öyle bir şey yok. <laughs> Yarın Alves alacağız diyelim. Mesela Alves tane seçiyorsunuz. Burada mesela e, haftaya şeyi seçiyoruz. A R T M S değil mi? Halıya geçeceğiz. Halı. Halıyı alacaksın. Diyelim ki halı ne kadar alacak? Abi halıyı yetmiş, altmış beş T L'den belki verebilir. Ee, üç yüz otuz üç bin tane. Tamam mı? Paramız da katlanıyor diyelim. İnşallah altmış beş T L'den vermiş olur. Bu şekilde. Ee, peki ne kadar yüz T L'yi bulursa ve ben satışımla altmış beşten aldım. Ben çok korkak bir adamım ya. Öyle diyeceksiniz. Hiç acımayacaksınız. Paranız görüyor musunuz? Yani paranızı katlamanız gerekiyor. Yani artıya gitmesi lazım. Olabildiğince sistematik çalışacaksınız. Bu tabii benim özümde mühendislik var ama o yüzden de olabilir. Ee, burada siz burada şeyi göreceksiniz. Karnenizi göreceksiniz. Tamam mı? üç tane hisse girdim mesela örnek olarak. Tamam mı arkadaşlar? Limak Çimento, Alves, Artemis Halı. Siz burada hangi tarihte aldınız? Kaç loto aldınız? Bir de çok oynamayın. Yani bir kağıda girin o gün mesela. Tamam mı? Kendi kendinize söz verin. Ben bir kağıda gireceğim bugün. Ee, ikinci kağıt belki olur ama oynamayacağım çok fazla. Yani bir kağıda gireceğim ve güzel para kazandıktan sonra oradan çıkabilirim. Tamam. Ama ikinci kağıda girmeyeceğim. Oradan üçüncü kağıda girmeyeceğim. Kendi kendinize söz verin. Yani kural koyun. Aslında burada bir kurallar listesi de açabilirsiniz kendinize. Yani şurada mesela e, arkadaşlar şey yapabilirsiniz. Şuradan bir kurallar diye bir sayfa, kurallar. Kurallar. Kendinize kural yapın mesela. Bir deyin. Kural. Günlük bir hisse. Al, sat. Tamam. İki. Günlük bir hisse al, sat. Tamam. İkincisi alacağın hisse, yani oradaki fiyatın, günlük fiyatın ortalamasının altına Emir koyman lazım. Alım emri, tamam mı? Alım emrini koy. Mesela bu. Direkt hemen görüyorsunuz, alıyorsunuz. Almayın abi. Bekle. Yani senin nakite durman daha faydalı. Belki düşecek yani. Ki öyle olacak. Mesela alıyorsun. Bir bakıyorsun beş dakika sonra aa, daha da alta koysaymışım alabilirim diyeceksin. Anladın mı? Aldınız diyelim. Her zaman mesela kurallarınız bu. Bu kuralları yine arttıracağız arkadaşlar. Yani bu şeyden üzerinden beraber gideriz. Ee, burada yine gidelim. Şuraya bir bu arada e, şuraya yazalım. Hisse diye yazalım. Hisse sayfası, portföyüm ya da neyse takip listesi yazabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız. Burada bakın arkadaşlar yani e, ne zaman ne yaptığınızı mesela yazın yani. Aldınız, zarar mı ettiniz? Yani mesela kırmızıya çevirin. Aselsan'ı mesela ben <clears throat> hemen bakalım Aselsan şu an ne kadar? elli beş lira. Şimdi ben diyelim ki abi elli beş liraya şey pardon lot sayısı e, beş bin beş yüz beş, tamam mı? elli beş liradan aldım. Tamam mı? Tutarım bu. Yani otuz bin lira yatırmışım. Peki abi ben sattım ya otuz üç liraya zararla sattım. Tamam mı? Gördüğünüz gibi otuz liraya yatırıp on sekiz lira almış oldum. Yazık değil mi? Ondan sonra on iki lira, on iki bin lira zararım var. yüzde kırk zarar etmişim. Tamam mı? Bu fiyattan aldım. İleride böyle şey sonra bir bakıyorsunuz kırk beş liraya yükselmiş. Yani satmasaydım altı bin lira zararla çıkardım. Bakarsınız altmış bin lira. Tamam mı? Bu şekilde kendinizi not ediyorsunuz. Sonra kendinize diyorsunuz ki ya bu tarihte almıştım. Tamam. Şimdi tarihler bugün böyle. Bir hafta bekleseymişim aslında gerek yokmuş. Anladın mı? Bu sizi de, yani self-esteem dedikleri bir şey var. Böyle öz, e, öz motivasyon. Yani sizi hocadan veya sağdan soldan beslenmenize gerekiyor. Kendi öz benliğinizi, kendi motivasyonunuzu kendiniz sağlamanız gerekiyor. Hemen enerjinizin veya yıldızın düşmemesi gerekiyor. Siz kendi kendinize buradan bakın. Kendi karnenizi buradan baktığınız zaman aslında dersler çıkartabilirsiniz. Dersler noktası. Evet arkadaşlar. Şimdi bir kesinti oldu. Kusura bakmayın. Onu tekrardan düzeltmiş olduk. Ee, şimdi bu şekilde düzenledikten sonra kendi kendinize dediğim gibi liste yaparsınız. Sonra burada ya Limak'ta ben şöyle bir hata yapmışım. Niye? Ya sabırsız olmuşum. Sabırsızlık. Yani Alvez'in ne yaşadık? Ee, işte mesela pardon burada evet sabırsızlık dersiniz. Mesela burada Oyak ciddi satışa girdi. Tamam mı? Demek ki diyeceksiniz kendi kendinize büyük hisselere girme. Bunu alacaksınız. Bunu kurallarınızın içine koyacaksınız. Tamam mı? Diyeceksin ki eşit değilse, tamam mı?
Yani küçük yatırımcı çok filan dağıtılmamışsa, e, tahtada bir düzensizlik varsa, lot sayısında, kademede çok bir düzensizlik varsa böyle notlar alın kendinize yani. E, büyük tahtalara girmeyeceğiz. Tahta dağınık ve işte düzensizse falan. Ne olduğu belli değilse yani. Buradan bakarsınız yani e, zaten halka arza mümkün mertebe gireceğiz. Şöyle olacak. Bir madde daha ekleyeceğiz. İşte diyeceksiniz ki rüzgar nereden esiyorsa. Mesela geçen iki yıl önce ben iyi hatırlıyorum. Bedelsiz e, rüzgar bedelsizlere giriyordu. Ya evet halka arz vardı yine ama çok yoğunluk yoktu. Millet şeye giriyordu. E, bedelsiz beklentisi var ya. E, bedelsiz beklentisi olan hisselere giriyordu. Ben iyi hatırlıyorum, karton vardı. Karton ya. Karton san. Yani bu mukavva kağıdıydı. Yani yıllarca gitmez. Taht, böyle ölü bir tahtaydı yani bu. Ama bedelsiz açıklandı böyle yüzde bin falan. Ondan sonra kağıt birden dörde beşe katlandı gitti. Anladın mı? O zaman zaten böyle bir furya vardı. Yani bedelsiz, birisi bedelsiz diyordu ama gidiyorduk. Mesela T kuruydu o zaman. Çok popülerdi T kuru. Şu anki ismiyle Tetmat. Ee, o zamanlar dört T L'di yani iki üç T L'ydi. Biz alıyorduk yani. Ya elli T L'yi buldu. yüz T L'yi buldu. Şaşırdık yani. Nasıl yani? Tahta çok küçük çünkü. dört yüz bin adet. Ondan sonra yüzde dört yüz müydü? Yüzde, pardon yüzde bin miydi bedelsiz onaya açık? iki bin beş yüz müydü? Öyle bir şeydi, hatırlamıyorum şimdi. Ee, çok ciddi bir bedelsiz şeye kararı aldı. S P K'ya başvurdu. dört, dört ay falan sürüyordu zaten. O zamanlar e, bedelsiz bedelsiz sermaye artırımı onayı için. Ondan sonra e, yani o furyada herkes e, gidiyordu. Anlatabiliyor muyum? Şimdi jant var. İşte şu an bir e, Egean falan beklentili. Befren var. Bosch var falan. Yani buna gidiyor. Beklentiyi buluyorsunuz. Takip etmeniz gerekiyor. İşte o yüzden çok fazla hisseye giremiyorsunuz. Çok fazla hisse bilmenize gerek yok. Takip etmenize de gerek yok. Mesela jantın bedelsiz buldum. Evet, bedelsiz beklentisi var değil mi? Kararı almış. Tamam. Girin o abi. Girebildiğiniz kadar girin. Alabiliyorsanız alın. Ondan sonraki gün e, sizi birkaç gün götürecek. Anlatabiliyor muyum? Yani rüzgar nereden esiyorsa oradan rahatlıkla oraya gidebilirsiniz. Sizin için daha iyi olur. E, ciddi anlamda bir e, burada kendinizi karnenizi baktırın. E, burada kendinize notlar çıkartın. Anlatabiliyor muyum? Bunu telefonla da yapabilirsiniz. İşte taşırsınız. Bilgisayarınız olmak zorunda değil. O yüzden size bu uygulama gösterdim. Hemen dediğim gibi e, hemen Google'ın şurasından geliyorsunuz. Şurada e-tablolar var. Siz bunu indiriyorsunuz. Şurada da kendinize bir isim koyun. Ondan sonra her zaman bulabilirsiniz yani. Şuraya tekrar geldiğinizde bakın Benim borsam burada. Anlatabiliyor muyum? Benim burada yıllardır takip ettiğim bir dosya var. Siz burada kendiniz yapın. Böyle ben borsa yatırım takibi diye bir şey yazmışım kendim. Siz burada benim borsamı yapın. Ama bu yatırım mantığını unutmayın yani. Kafanızda bir yatırım olsun borsa. Anlatabiliyor muyum? Nasıl altın ve dolar mantığı varsa. Hani do, borsa düş, ya şey dolar düşüyor diye hemen dolarınızı bozmuyorsunuz. O zaman bunu da yapmayın. Yatırım mantığını oluşturun. Kendinize yatırım inancı edinin. Ee, şimdi ilk dersimiz bu olsun. Çok fazla sizi e, yormayalım. Hmm, ben de hani e, niyetliyim. O yüzden e, çok fazla da ulaşmak istemiyorum gündem. Hızlı hızlı oldu. E, çok da hazır bir şeyim olmadı ama başlangıç olarak bir yerden başlayalım diyoruz. Ee, siz de burada dediğim gibi eğitim bu şekilde başlayın. E, göreceksiniz iki ay sonra bir yerlere gelmiş olacak, emin olun. Eskisinden daha profesyonel davranmış olursunuz. Çünkü e, bir şöyle bir şey anlatayım size. E, bundan dört beş yıl önce miydi bir araştırma yapılmış. E, Goldman Sachs mı yapmıştı ne? E, şey diyordu yani kadınlar mı erkekler mi e, daha fazla trader brokerlık yaptığı zaman borsada çalışanlarda al sat yaptığı zaman kim daha çok para kazanıyor diye baktıklarında kadınlar daha çok para kazanıyor. Neden biliyor musunuz? Ka- kağıda çok fazla oynamıyorlar. Yani bir, bir kağıdın çok fazla böyle e, girip çıkıp yani oynamaya gerek yok, anladın mı? Ee, çok fazla nişanlanmaya da gerek yok. Yani ben bir hisseye en fazla üç ay ömür biçmişimdir. Girmişimdir. Portföyümü üç hisseye bölmüşümdür. yüzde otuz, yüzde otuz, yüzde otuz demişimdir. Yani çok riskli, çok şeyse yüzde on vermişimdir. Ama kazancım buna beklentim çok yüksekse ben paranın tamamını buraya yatırmışımdır. yüzde doksanını. Öyle beklemişimdir. iki üç ay. Ya buna en yakın C V K'dır arkadaşlar. C V K madencilik var ya. Ben iyi hatırlıyorum. yüz elli liradan aldım. Bekledim. yüz elliden yüz yirmiye düştü. Ama ben dedim ki bu kağıt gelecek. Niye? Yani bazı kriterlerimiz var. Onu bir sonraki derste anlatacağız. Neden bu kağıt? Yani bir kağıt nasıl seçilir? Anlatabiliyor muyum? Ee, bunun bir sonraki dersi olsun. Ee, hem heyecanlanmış ve takibi kolaylaşmış olur. Ee, lütfen ciddi anlamda bunu önemseyin ve kendinize bir kalitesel anlamda e, borsa profesyoneli olmaya çalışın. Ben size e, bu konuda destek vereceğim. Olabildiğince emek vereceğim ama siz de bunlar boşa gitmeyeceği için umarım size de faydalı olur. İki ay sonra yeni bir anket yaparız Telegram kanalımızda. Orada göreceğiz. Bakalım yüzde ellilik olan bu um, zarar eden arkadaşlarımızın oranı düşecek mi? Hani yüzde kırkın altına düşerse bu benim için başarı. Ee, o zaman ciddi anlamda e, bir yere gelmiş olur. Bir şey ifade etmiş olur bunlar. Borsa yatırım gözüyle bakmaya çalışın arkadaşlar. Dediğim gibi e, bunu unutmayın. E, Eğitim faydalı olacağını düşünüyorum. Eğitime karşı çıkmayın lütfen. Hani memleketimize ne yazık ki Türkiye'de eğitime karşı bir şey var. E, hafife alma var. Bu borsada olsa hani parayı siz arkadaşlar otuz gün çalışıyorsunuz. Aldığınız para maaş belli. Ona yatırıyorsunuz işte belli bir, bir meblağınızı ya da mirastan kalan paranızı ya da bir kazancınızı. Yani boş harcamayın arkadaşlar. Çok zor kazandığınızı düşünün. Tamam mı? Kolay kaybetmeyin. Ee, ve peşini bırakmayın. Yani eğitimi alın, sabredin, tahammül edin. Anlatabiliyor muyum? Bu şeylerinizi arttırmaya çalışın, bu özelliklerinizi. Ee, o zaman ciddi anlamda borsada para da kazanırsınız. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olur. Geri dönüşünüzü bekliyorum, yorumunuzu bekliyorum. Ee, inşallah daha güzel yerlerde ve bir sonraki seriyi çekmeye çalışayım. Sürçülisan ettiysek affola. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.